Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
İkimiz de tanıştır tanıştır arkadaşlar. Arkadaşlar tanışmışlar birbirine. Bu Derin İkra Akpınar kanalı. Bu da Asil Mi Pro Asil Pro. Onun kanalı ve arkadaşlar kardeşim, tanıttığım kardeşim, videolar gelecek dediğim kardeşim şu an bu kanalda ve Jenga oynuyoruz. Abla, Brawl Stars Minecraft videosu nerede? Brawl Stars videosu bugün Asil'le ikimiz oynarken gelecek. Aynı kanala, iki kanalda. Ve sizlere de söylüyorum, Brawl Stars videosu ikimiz oynarken gelecek. Ve Bro Minecraft'ı ben tek oynayacağım çünkü onun Minecraft'ı ile benim Minecraft'ım aynı değil. Ve ne oynuyoruz? Jenga.
Söylediğim gibi arkadaşlar, duyuru yaptığım gibi Jenga oynuyoruz. İki kamera da burada zaten.
Gelin. Koy buraya Asil. Koy, koy oğlum. Koy.
Koy oğlum mu?
Yani koy.
Bak al al. Benim kameramda görüyor musun?
Yap.
Seninki böyle başlıyor, benimki böyle başlıyor.
Bir şey diyeceğim. Yalnız bu benim telefonum değil.
Ha.
Ne oldu lan Nikolay? Size kıymet. Nikolay. Şimdi Jenga'ları döküyorum. Asil sen dizmeye başla ve ben o sırada arkadaki kuralları ok- okuyorum. İnanmayanlar görebilir. Arkada üç tane kural var. En önemlisi şu en alttaki. Eğer bu kurala uymayan bir daha oyun oynamasın. Bence. Ve sonra satranç videosu yapar mıyız? Bence yapmayız. O sıkıcı olur ama körebe. Körebe çok iyi abi. Ve saklambaç bile olur.
Oh! Bir de ilk kamera var ya.
Evet Mac.
Mükemmel ötesi.
Şimdi okuyorum kuralları.
Herkese bir kamera.
Kuleyi kuran blokları e, kuran blokları çeken. Ne? Çekin. Ha. Kuleyi kurun, blokları çekin. Ve çektiğiniz blokları en üstte dizerek kuleyi yükseltin, blokları tek elinizle çekin. Bakın şimdi. Ben mesela bu bloğu tek elimle çekmek zorundayım. Ve çektiğim bloğu üstüne koymalıyım. Koymazsam oyunu kaybederim direkt. İki, biz ama koymuyorduk. Ama artık koyarız. İki, ne kadar çok oyuncu o kadar çok eğlence. Kuleyi yıkana kadar blokları çekmeye devam edin.
Arkadaşlar siz de evimize gelirseniz çok iyi oynarız. Ka- ev, adresimi verelim. Gülsü Sokak.
Hayır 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 verme. Hırsızlar da vardır.
Hırsız dedim, dolandırıcı.
Yani arkadaşlar size demiyorum tabii ki de ama böyle çocukları, yani bizim gibi küçük çocukları takip eden kanaldan, işte TikTok'tan vesaire, YouTube'dan vesaire e, takip eden kişiler var. Hırsızlar, dolandırıcılar. Sonra evlerimize geliyorlar ve olanlar oluyor zaten o yüzden.
Biz bir ara kanalımız vardı. Eski mahallemizin adını söylemiştik. O akşam evimize hırsız girdi.
Tamam. Ee, sonundan devam edelim. Kuleyi yıkana kadar blokları çekmeye devam edin. Üçe geldim. Üç çok önemli bakın. Kuleyi yıkan oyunu kaybeder ve ve kuleyi tekrar kurar. Yani ben mesela bu kuleyi yıktıysam bu kuleyi ben kurarım. Ve kaybetmiş olurum aynı zamanda ve puan kayıplılığı. İşte bu böyle bir şey.
Arkadaşlar bir de böyle sonra üstüne böyle değil. Böyle bir de böyle.
Biliyor Jenga'yı bilmem denge oyunu yazmışlar buraya ama normalde ismi sizlere de göstereyim. Normalde normalde ismi Jenga zaten.
Jenga.
Biz o yüzden Jenga diyoruz.
Ben böyle düzleri koyayım, sen çaprazları koy. Sen çaprazdasın ya.
Hmm. Üç tanesi de benim. Ben şimdi
Tamam, düzeltmeye gerek bile yok.
evet, yamuk bir kule olsa da ilk atışı ben mi yapayım? Hatta burada ne yazıyor? Kuleyi kuran başlar diyor. Kuleyi kuran Asil Emir başlasın o zaman. Bu arada arkadaşlar Pro Asil Pro hesabının ismi ama normal Asil Emir Akpınar diye de bir hesabı var değil mi?
Asil.
Hayır, Asil Emir de var, Asil de var. Asil Emir Akpınar kanalı da var. Zaten Asil Emir Akpınar yazınca Asil kanalı da çıkıyor. Çok güzel. Onların videolarını da izleyin ve Pro Asil Pro'yu da unutmayalım. Pro Asil Pro size sesleniyorum. Derin İkra Akpınar'ı da unutmayınız. Hadi çek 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 çek.
Arkadaşlar Asil kanalım çalınıyor. Çok sinir oldum.
Şu an şu an yirmi dört kişi bizi izliyor biliyor musun? dört kişi burada, yirmi kişi burada.
Ben, biz video çekerken izleyemiyorlar.
Şu an Asil yani video yaptığımız için yani atacağımız zaman yirmi dört kişi izliyor olacak. Aha, dokunduğu taşı alma, almak zorunda abi. Böyle bir kural var zaten. Arkasına yazmamışlar. Üç kural yazmışlar sadece ama böyle bir kural var normalde. Biz hocalarımız oynarken hocamız böyle fırlatayım böyle. Oy. Vallahi billahi. Abi. Dokunduğun taşı almadın değil mi lan?
<laughs>
Bu düştü yalnız ha.
Bana ne?
Bu düştü oğlum. Ben bunu aldım. Ben benim dokunduğum taş buydu. Bu düştü. Şuradaydı. Al bu taş da senin olsun. Şimdi sıra yine bende değil mi?
U, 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 u.
Eee, aldım. Bir daha sende. Hadi hadi çabuk çabuk çabuk. Çabuk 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 çabuk.
Lop, lop.
En alttakini aldım. En alttakini aldım.
En alttakini aldım. Ben de en altın iki üstünü. Dokunun taşı almak zorundasın. Kule yerinden oynadı, gördünüz mü? Ben şöyle çekileyim.
Ah.
Ama siz dokunun taşı almak zorundasın ya. Annem sesleniyor, koş.
Bir dakika arkadaşlar.
Bir dakika. Evet arkadaşlar, Asil gitti. Evet arkadaşlar, Asil gitti. Bu arada böyle yapıyorum. İki, bir kamera benim bir parmağım, bir kamera benim bir parmağım. Sakın ha el hareket çektiğimi düşünmeyin. Benim artık dört taşım var. Çünkü ben taşımı çekmiştim. Hele ki şuradan çektim. Hayır, bu taşı Asil'e vermiştik. Pardon, çok özür dilerim. Şimdi ben mi çekiyorum? Ve alıyorum. Ah. Aldım. Size de göstereyim.
Sen benim yerime mi çektin?
Hayır, ben kendim çektim. Senin zaten dört tane vardı. Benim üç tane vardı. Ben çektim. Şimdi sıra sende. Kapıyı da kapat. Koş.
Neden koşuyorum?
Hatta koşma, direkt al gidiyorum.
Şu kapının sorunu var ya, beni delirtiyor, kapanmıyor.
Ve arkadaşlar sizlere bir oyun önerim var. Ee, beni mi çekiyorsun? Sizlere bir oyun önerim var. Biri buradan biri buradan çekiyor. Sizlere dediğim gibi bir oyun önerim var. Minecraft ve diyorsunuz ki Minecraft paralı abi. Minecraft'ı biz zaten biliyoruz ve paralı. Öyle bir de öyle bir Minecraft değil. bir nokta e, neydi? bir nokta yirmi nokta yetmiş nokta yirmi Minecraft'ını yükleyin ve orada C D'ler, C D parçası falan bir sürü var. Google Play'e giriyorsunuz, tık diye yüklüyorsunuz ve hepsi kesiliyor abi. Ve ben zaten e, Minecraft videomda da onun sürümünü nasıl yüklediğimizi falan filan göstereceğim. Asil'inki bir nokta on altı ama benimki bir nokta yirmi nokta yetmiş nokta yirmi.
<laughs>
Ve böyleydi. Şimdi Jenga'ya drink.
Arkadaşlar öbür bölümün devamı yanlışlıkla kapattım.
Arkadaşlar siz şimdi, şimdi diyeceksiniz ki abla,
Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar en sonunda su döküyorum. Bu telefon su geçirmez. Renkli olduğu için.
arkadaşlar şöyle bir şey. Niye konuşmuyorsunuz? Çünkü buraya dikkatimizi vermemiz lazım. Hadi Asil. Çek, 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 çek. Yaşasın, çek. Çekiyor. Çektin mi? Allah'ın çekiyorum. Şaka. Aa, biz bunları üstüne dizecektik.
Aa!
Aynı anda aklımıza gelmesi yok mu? Look at me. Allah. Buyur abi. Çekiyorum.
Çek. Sen elin sen düşerse senden.
Yo senden abi. Senin taşını çekiyorduk sonuç olarak. Ve ah ah. Bu arada koyarken düşürürseniz de bunu sayıyoruz. Yapma. Hadi çek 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 çek. Asil düşürürse bu arada Asil kırıyor.
Al şu iki elinden tutsana.
Hayır tutamam abi. Bak burada da var mesela. Ayağım. Look at me, zami. Hadi.
Look at me.
Ben normalde bu kadar uzun video çekmiyorum. Lan ne yapıyorsun? Şuradan alacaksın ya. Bu kadar zor mu alması?
Ah, gidiyordu.
Aa.
Düşür.
Abi. Gidecek abi. <laughs>
Oy. Şu an acayip hassas. Şunu şuradan çeksem gider mi?
Gider oğlum.
Gidiyor mu? Gidiyor, net gidiyor abi.
Net.
Oy.
Net. Net.
Sen koyarken düştü, bir fark gördünüz mü? Koyarken düştü. Yapıyorsun abi. Yap abi, yap yap yap.
Yardımcı olsun.
Yok. Abi sen de bana yardımcı olmazsın. Ben de sana yardımcı olmam.
Bir dakika, orada kaç dakika gösteriyor?
on iki.
üç dakika yirmi bir saniye.
Neden? Çünkü seninki şeydi. Kapandı ya az önce. Hadi hadi hadi. Diz diz diz. Aa, kaybetti ve puan da kaybetti.
Şunu görüyor musun?
Hı.
Şunun üstüne otur sen de.
Yeah.
Otur.
Zaten burada yazıyor arkadaşlar. Okuyabilirsiniz. Kuleyi yıkan hem kaybetmiş olur hem de kuleyi yapar. Hadi bakalım.
Bunlar yanlış yazmamışım ya. Kuleyi yıkan sıradaki olanı kuleyi yıkın direkt sıradaki.
Ağlama. Asil ağlama. Neyse arkadaşlar. Burada kapatalım. Zaten video çok uzadı değil mi? Bak nasıl nasıl istiyor. Oy düştün. Ah. Arkadaşlar görüşmek üzere. Bay bay. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Asil'in de öyle. Asil'inkiler benimkine, benimkiler Asil'inkine. Bay bay.